Efendim merhaba. Bu programda sizinle Zafer Partisi neden yükseliyor, gerçekten oyları yükseliyor gördüğümüz hep kamuoyu araştırmalarında. Ben de merak ettim. Kime sordum diyorsanız, efendim Zafer Partisi'nin kurmaylarına, Genel Başkanlığı Ümit Bey'le henüz daha konuşmadım. Konuşacaklarım var kendisiyle tabii ki. Bir özel sorularım da olacak. Sizin bana gönderdiğiniz sorular var. Tabii ki kendisine sormam lazım. Yoksa partinin kurmaylarına o soruları, özel soruları soramam başkanın kendisiyle ilgili olarak. Ayrıca da çok tabii görüş bildiriyorsunuz. Binlerce teşekkür. Lütfen bildirmeye devam ediniz. İçinde çok ama çok yararlandıklarım var. Her zaman söylüyorum işte arada bir öyle apık sapık olacak, öyle argo konuşanlar, akıllarınca küfretmeye çalışanlar söylüyorum. Onlar zaten aile terbiyeleriyle ilgili bir mesele. Boş veriniz, onların üzerine bile durmayınız. Şimdi bunun zamanım yeterse Tahsin Gülbey'e, Reval Rozvera, kendi ismimi onu bilmiyorum ona ve Enes Akıllı Beylere, bunlara çok kısa cevaplarım var. Çünkü yaşına yanım özellikle ne olur dedi hocam şu üçüne cevap verelim diye. Tamam, cevap vereceğim efendim onlara. Şimdi sordum kendilerine. Efendim dedim ki bizim önümüze gelen kamuoyu araştırmalarında görüyoruz ki Zafer Partisi her geçen gün yükseliyor ve bu nedenle de artık göz ardı edemeyecek duruma geldik. Onun için bununla şimdi ilgilenmem gerekiyor. Gördük, benim gördüğüm sonuçları söyleyeyim. 2.2, yurt dışı için yapılan bir araştırma var. 2.5. Öncelikle bununla girdim konuşmaya. Hemen oradan itiraz geldi. Hayır dediler. Şimdi o itirazların ne olduğunu söyleyeceğim. Görünen kendilerinin efendim alanda gördükleri sonuç ne? Cumhuriyet Gazetesi'nin yaptığı araştırmanın sonucu ne? Onları konuşacağız. Ama en önemli soru. Seçime Adalet Partisi şemsiyesi altında mı gireceksiniz? Yalnızca onlarla ortak listeyle mi gireceksiniz dedim. Efendim Adalet Partisi Genel Başkanı Vecdet Öz, zaman zaman konuşuruz. Dostluğumuz var. Kendi adıma söylüyorum. Konuşuruz ama kendisiyle bundan kısa bir süre önce başka bir konu için konuşmuştuk. Şimdi bu meseleler için de konuşacağım tabii. Hemen efendim Zafer Partisi'nin sorumlularından yanıt geldi. Hayır dediler. Niçin girelim? Biz Ocak ayında işte Büyük Genel Kurulumuzu yapacağız. Yasalara göre örgütlenmemizi tamamlamış olacağız. Dolayısıyla daha önümüzde seçime işte bugün de koyarsak orada da hak veriyorum. Bir yıl var. Erken seçim düşünüyor musunuz dedim. Hayır dediler. Biz erken seçim düşünmüyoruz. Eğer dedim peki Kasım ayında seçim, örnek böyle bir seçimle karşılaşırsanız dediler o zaman o duruma göre efendim pozisyonumuzu belirleriz. Haklılar, doğru söylüyorlar. Yani dereyi görmeden paçalar sıvanamaz. Haklılar orada. Peki öte yandan Adalet Partisi'nin listesinden, yani ortak listeden girme konusunda Sizinle paylaştım. Evet. Bizim yasalarımıza göre, hukukumuza göre tamamlayacağız dediler. Yani kendi rozetimizle, kendi flamamızla, kendi sloganlarımızla ve kendi programımızla biz seçmenin karşısına gideceğiz. Zaten uzun bir zamandır alanda anlatıyoruz bunları. Dedim ki, bu sonucu bekliyor muydunuz? Yani kısa süre içerisinde bu kadar yükseleceğinizi hiç görmüyorduk biz. Partinizin adını biliyorduk ama kamuoyu araştırmalarında hiç görmüyor idik. Bekliyor muydunuz? Dediler ki ya tabii ki bekliyoruz. Peki neden dedim bekliyordunuz? Dediler ki stratejiniz doğruysa, yani benim kendi jargonumla, kendi akademik alanımla ilgili olarak tabii yanıt geldi. Stratejiniz doğruysa tabii ki dedi doğru sonuç alırız. Yani biz dedi kuvvet, zaman, mekan unsurlarını olması gerektiği yerde, olması gerektiği şeklinde kullandık. Bunu böyle kullanınca tabii ki dedi başarı geliyor. Temel kuralı anımsatayım. Tabii onlar söylemediler ama ben söyleyeyim. Her zaman söyleriz, stratejiniz yanlışsa taktik doğrularla zafere ulaşamazsınız. Bu önemli bir kuraldır efendim. Peki şimdi devamını sordum. Dedim ki biz 2-2,5 görüyoruz. Hatta açıkça söyleyeyim, yurt dışı için yapılan bir son araştırmada, şimdi kendisinden izin almadığım için ismini ifade etmeyeyim efendim araştırmayı yapan kişinin, ama çok ciddi, dediğim gibi yurt içi, içerisi için yapmıyorlar. Çalışmasını yurt dışı için yapıyor efendim. Orada Zafer Partisi'ni 2,5 olarak görüyorum. İyi Parti de yüksek orada. Yani İyi Parti de orada işte 18 civarında görünüyor. Cevap olarak bana Zafer Partisi'nin kurmaylarından şu geldi. Dendi ki Cumhuriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmeniyle açın kendiniz konuşun. Onların bile araştırmasında 5.6 görünüyoruz. Ve peki dedim siz kendiniz ne görüyorsunuz? Madem ki alandasınız devamlı olarak. Biz dedi alanda kendimizi 7.5'un üzerinde görüyoruz. Yani 7 barajını aşmış olarak kendilerini görüyorlar. Ha, şu an için tabii bunlar böyle. Seçime daha bir yıl var. Şu bir kişisel deneyimimi paylaşayım efendim sizlerle. Ben 1997'den bugüne kadar medyada kesiksiz seçim takip ediyorum. Yani medyada işte 25. yıl bitiyor demektir baktığınız zaman. Şunu gördüm efendim. Seçmen davranışı son 6 aya kadar aslında muğlak. Yani ortada görünüyor. Öyle sağa sola kayıyor. Son 6 ayda kemikleşmeye başlıyor. Yani bizim bu konuda çok kesin yargıya varabilmemiz için ve siyasi partilerin de kesin yargıya varabilmesi için son 6 ayı görmeliyiz. Ama bütün kamuoyu araştırmalarında çok net karşıma çıkan bir sonuç var. Bütün herkesin karşısına çıkıyor. AKP'nin oylarının düştüğü, eridiği görülüyor ve işin ilginç tuhafı Tayyip Bey'in kişisel oyları da eriyor. Geçmişte öyle olmuyordu. Daima partisinin üstünde görünüyordu. Bir başka soru sordum. Dedim ki başarınızın nedenini ne? Siz kendinizi nasıl görüyorsunuz?
Dediler ki bu öncelikle düzensiz göç adı altında ülkeye sokulan ve ne idüğü belirsiz olan bu kişilerin, yani biz bunların hangi istihbarat örgütünün hizmetkarı, onun maşası, efendim hangi terör örgütünün maşası olduğu hiç belli olmayan bu insanların bu ülkeye, yani Türkiye'ye verecekleri büyük zararı gördük ve bunu hızla dile getirmeye ve büyük bir cesaretle ve her şeyi dediler genel başkanımız göze alarak. Artık o her şeyi göze alarak altını sormadım, anlayabiliyoruz oradaki ifadenin ucunun nerelere gittiğini. Ve dediler iç güvenliğimizi bugün tehdit eden, yarın daha ağır biçimde tehdit edecek olan bu büyük problemi dile getirmiş olmamız, toplumun kendisi dillendiremiyordu öteki partiler bunu. Toplumun kendisi bunu her platformda ifade ediyorlardı. Ama bir siyasi parti genel başkanının ve siyasi partinin görüşü olarak bu anlatılınca herkes buna büyük itibar gösterdi. Dedim ki neden bu itibarın sebebi ne? Madem ki alandasınız, konuşuyorsunuz birebir. İnsanlar size ne anlatıyorlar? Bir kere dedi insanlar işini kaybettiler. İnsanlar büyük güvenlik tehdidi altındalar. Bu yalnızca dediler Suriye'den gelenlerle ilgili değil. Asıl büyük korku, endişe Afganistan ve Pakistan'dan gelenler. Bunların yarın ne zaman, nerede, nasıl kullanılacağı konusunda büyük bir tedirginlik var. Öte yandan herkes işini kaybetti. Bu işinin kaybedilmiş olması nedeniyle de öfke birikti ve süreç içerisinde de iktidarın bu konuda nasıl yanlış yapıldığını, işte ABD'ye ne sözler verildiğini, Avrupa Birliği unsurlarına, yani Avrupa'nın unsurlarına ne sözler verildiği yavaş yavaş anlaşılmaya başlayınca ki işte biz Zafer Partisi olarak hep bunu anlatmaya çalıştık, bunu gösteriyoruz. Peki de ne zamana kadar devam edebileceksiniz? Her geçen gün daha şiddetle ve daha kararlılıkla dediler. Biz bunları anlatacağız. Dedim peki size yalnızca bunun üzerine politika yürütülebilir mi? Hayır dediler. Biz tarım üzerine de konuşuyoruz, eğitim üzerine de konuşuyoruz ve Türkiye'nin ekonomi üzerine de Türkiye'nin ne kadar sorunu varsa bunu dillendiriyoruz, dile getireceğiz. Bir başka sorum şu oldu. Dedim ki stratejinizi kim belirliyor sizin? Dediler ki bana bildiğiniz gibi bizim genel başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ bir teorisyendir. Ve ilk kurulan bir strateji merkezi, ASAM Strateji Merkezi'nden uzun süre başkanlığını yaptı. Ve bu süreç içerisinde de çok başarılı projeler, raporlar üretildi, kitaplar yayınlandı, konferanslar yapıldı. Dolayısıyla kendisi bu konuda çok deneyimli. Ayrıca bizim partide yine yönetimde ve akıl danıştığımızda yine aynı şekilde bu alanlara kafa yormuş olan hem Türk milliyetçisi hem ülkücü, böyle bir geçmişten gelen ve ülke için yüreği çarpan başka vatanseverler de var. Dolayısıyla burada bir Akıl kurmay heyeti kurduk. Yani bunun anlamı benim anlayabildiğim kadarıyla şu, burada önemli olan bir araya getirilirken ülke çıkarları, vatanseverlik ön plana alınmış ve bu çerçeveden bakan insanlar ki tabii isimlerini sormadım. Sorsam acaba söylerler mi? O da ayrı bir iş de. Neyse medyada görüyoruz işte. Ama biz daha çok Ümit Bey'i ön planda görüyoruz. Demek ki arkada da çok ciddi biçimde bir kurmay heyeti var. Bu da onu gösteriyor bize. Dediler ki kısacası biz size şöyle söyleyelim. Biz kişi partisi değiliz. Evet, Ümit Bey böyle görünüyor ama biz etnik kimlikçilik üzerine de siyaset yapmayacağız. Bunu da dile getirmeyeceğiz. Ama unutmayalım ki dediler, biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşıyız. İstediğimiz şey bu memleketin refah huzura kavuşması, çağdaş uygarlık düzeni üzerine çıkması. Onun için de ülke adına tabii ki milliyetçilik yapacağız. Bu benim açımdan çok yadırgatıcı bir husus değil. Bu ortada Atatürk milliyetçiliği, yani kültürel milliyetçilik var. Umarım ki bunu daha net biçimde dile getirirler. Umarım. Başka bir soru sordum. Dedim ki neden Ümit Bey Erdoğan'a hiç ağır eleştiri yapmıyor? Cevap olarak şu verildi. Dedi ki genel başkanımız belirlediğimiz parti stratejimiz doğrultusunda kişiler üzerinden efendim anlatım yapmayacak. Biz sistemi eleştiriyoruz. Biz bugün siyasal iktidarı işte elinde bulunduran 20 yıldır AKP'nin programını bu ülkede kurmuş olduğu ve bu ülkenin aleyhine artık yol alan ve ülkenin çıkarlarını zedeleyen dış politika başta olmak üzere AKP'nin programını ve uygulamalarını eleştiriyoruz. Kişi üzerinden yürümeyeceğiz dediler ve biz buradaki yanlışlıkları, yani hem bu tek adam sistemi, işte bunun getirdiği yanlışlıkları biz bunları halkımıza anlatıyoruz, anlatmaya devam edeceğiz. Zaten dediler o kadar çok şey gün yüzüne çıktı ki ve bizim cesaretle anlattıklarımız şimdi herkes tarafından dile getiriliyor. Bir örnek verin bana dedim, buradaki hani yanlışlık ne olabilir diye. Örnek dediler CHP, efendim Kemal Kılıçdaroğlu beyefendi bakın sürekli olarak Erdoğan'ın yanlışları üzerine ve Erdoğan üzerine söylemler geliştiriyor. Bu bir yarar sağlamadığını biz görüyoruz alanda. Daha çok dediler AKP'ye oy veren, aslında AKP'den hani biraz kaçmak niyetinde olan ama geçmişte de AKP uzun süredir oy vermiş olanların daha çok kenetlenmesine yol açıyor. Niye? Çünkü dediler orada bir reisçilik zihniyeti var. Onun için yani bir tek adam zihniyeti var. Daha doğrusu ben onu bir terminolojisini kendim söyleyeyim size. Bir tek adam kültü meselesi var. Söyledikleri husus şu. Yani kısacası Kemal Bey'in bu kişi üzerine, Erdoğan üzerine sürekli olarak söylemleri AKP taraftarlarını daha da birleştiriyor, onları konsolide ediyor dediler. Sordum. MHP'yi hiç eleştirmiyorsunuz.
Yanıt şöyle geldi. Oy alacağımız partinin tabanını, bu partiyi biz niçin eleştirelim? Tabii ki eleştirmeyeceğiz. Yani oy alacağımız bir taban bu dediler. Peki ya anlamı ne bunun? Anlamı şu: eski MHP'ye gönül vermiş ülkücüler, milliyetçiler zaten durumu görüp değerlendiriyor. Onun bizim partimize sessiz sedasız onlar kayıyorlar. Şimdi biz bu tarafta Kemal Bey'in kişi üzerinden yürüttüğü, taktik olarak geliştirdiği bu söylemlerin hatasına düşmeyeceğiz. Onlar hata olarak görüyorlar. Efendim sordum. Alandaki gözleminize göre size kimler iltifat ediyor, size kimler oy verecek? Yani hangi yaş grubu verecek dedim. Bu Z kuşağı dedikleri mi? Hayır dediler. Biz her kesimden oy alacağımızı görüyoruz. Her kesim bize iltifat ediyor. Bir örnek verin dedim. Örnek dediler ki ben şaşırdım ona da. HDP seçmeni bile dediler yanımıza gelip bizi onayladıklarını ve bize bu sefer oy vereceklerini söylüyorlar. Örneğin bir Alevi gençten, yaşının kaç olduğunu sormadım doğrusu. Efendim bir Alevi kimlikli bir beyefendi geliyor, söylüyor, diyor ki ben HDP seçmeniyim, ben Aleviyim, ben ateistim de. Ama size oy vereceğim sebep. Sebep diyor bir kere bu getirilen Suriye'den getirilenler başta olmak üzere biz bunlar yüzünden işimizi kaybettik, aşımızı kaybettik. Biz bunlar yüzünden huzurumuzu kaybettik. Biz bunlar yüzünden sokağımızı kaybettik. Dolayısıyla bunlardan kurtulabilmemizin en cesurca dile getirilmesi sizin tarafınızdan yapıldı. Onun için biz sizi destekliyoruz. Yani dedim ciddi bir HDP seçmeninden oy mu bekliyorsunuz? Evet dediler. Peki onun üzerine sordum. Daha çok İYİ Parti'nin oylarını böldüğünü söyleniyor. Bu da seçimde Cumhur İttifakı'nın işine yaramayacak mı? Yani siz bir oy bölen mi olacaksınız? Buna da itiraz ettiler. Dediler ki biz buna katılmıyoruz. Çünkü biz her yaş grubu partiliden oy alıyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nden de alıyoruz. Öteki parti mensuplarından da geliyor. Yalnızca bir tek İYİ Parti mensuplarından bize oy gelmiyor. Tabii Ümit Bey'le ilgili olarak işte yani benim YouTube kanalımda sorular var. Kişisel sorular. O kişisel sorularınızı Ümit Bey'le konuştuğum zaman kendisine efendim aktaracağım. Yani MİT mensubu mu değil mi? Şimdi sorularınız bunlar. Yabancı bir istihbarat örgütüyle efendim işte bilgi alışverişi ya da rapor, profesyonelce rapor hazırlıyor mu, hazırlamıyor mu gibi sorular. Bunlar tabii ki kurmaylara sorulmaz. Bunlar ancak kendisine sorulur. Ha, ne yanıt gelir diyorsanız bir ilgi milgi varsa saklamaz efendim. Saklamaz. Peki işte Zafer Partisi ile ilgili olarak sizlerle paylaşacağım şimdilik bu kadar efendim. İleride de devam edeceğim. Şimdi gelelim o sorulara.
Bir efendim Tahsin Gül'ün Bey'inkinden başlayalım. Çok özet olarak ne diyor? Mansur Yavaş'ın niye propagandasını yapıyorsunuz? Öyle diyor değil mi? Ondan sonra bu diyor Mansur Bey benim için de gizemli. Öyle değil mi Yaşınay?
Evet, niye Ekrem'i yerip Mansur Yavaş?
Niye Ekrem'i yerip Mansur Yavaş'ı propagandasını mı yapıyor diyor.
Evet.
Şimdi bir kere şunu söyleyeyim Tahsin Bey ve sizin gibi düşünenlere bir, ben Mansur Yavaş'ın propagandasını falan yapmıyorum. Mansur Yavaş'ı hayatımda hiç görmedim. Bu kadar yıllık televizyon programcısıyım. Hiçbir programıma da konuk bile olmadı. Hiç tanıdığım birisi değil. Dolayısıyla bir daha söylüyorum. Mansur Yavaş'ın propagandasını falan yapmıyorum. Bu aşamada Mansur Yavaş'ı da desteklemiyorum. Bak bu aşamada niye? Çünkü kendisi adaylığını açıklamadı. Kimse de adaylığını açıklamadı. Bir açıklasınlar bakalım. Adayların kimler olduğunu bir açıklasınlar. O kimler içerisinden birisini seçeceğiz. Ekrem Bey'i niye yeriyorum söyleyeyim. Çünkü Ekrem Bey'den siyaseten geleceğinden beklentim çok yüksek. Evet, saklamıyorum. Çok yüksek ama söylüyorum İstanbul'da ikinci kez belediye başkanlığı olsun İstanbul'un. Ondan sonra tekrar söylüyorum Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olsun. Sistem değişecek, edecek. Ondan sonra partisini tek başına iktidara taşısın. İcraatçı başbakan olarak görmek istiyorum. Arkadaş bunu hep söylüyorum ben. Hep söylüyorum. Ama yanlışlar yapıyor. Şimdi bakın benim gibi deneyimli insanların, bak kaç yaşına gelmişim, kaç yılın hocasıyım, bu strateji üzerine bakın arkadaşlar kaç cilt kitap yazmışım bu ülkede. Ben tabii ki uyaracağım. Benim ailemin de oy verdiği parti Cumhuriyet Halk Parti, benim de oy verdiğim parti. Hayatımda bir kere başka bir partiye oy verdim. O da Tuncay Özkan yüzünden. O söyledi verin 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 diye destekleyin. Açıkça söyleyeyim, MHP meclise giremeyecek. Eksik kalacak, MHP'ye oy verin dendi. CHP'lilerin bir kısmı o dönem MHP'ye oy verdi. Onun dışında hayatım boyunca hep CHP'ye oy verdim. O nedenle de çok doğal benim burada sistemim. Çok doğal. Ekrem Bey keşke söylediklerimi Ekrem Bey'in yanındakiler Murat Ongun başta olmak üzere keşke bunları dinleyip Ekrem Bey'e aktarsalar söylediklerimi. Gelelim bu Reval Rosvera'nın sorusu. Bu gerçek ismi mi değil mi bilmiyorum. Efendim diyor ki benim için demiş ki niye siz Kemal Bey'e düşmansınız?
Düşmanlık nereden geliyor?
Ha Kemal Bey'e düşmanlık nereden geliyor? Şimdi Reval bilmiyorum kadın ismi midir erkek ismi mi bilemiyorum, bağışlayınız. Bilmediğim için hitap edemeyeceğim, bağışlayınız ama Rosvera diye hitap edeyim soyadınızla. Benim Kemal Bey'e düşmanlık ettiğimi nereden çıkardınız? Bu nasıl bir algı? Benim anladığım kadarıyla siz burada bir ters algı yaratıyorsunuz. Aslında Kemal Bey'e düşmanlık eden sizsiniz. Hayatımda bundan daha saçma sapan bir şey görmedim, duymadım. Duymadım. Hiç böyle bir şey söz konusu bile değil. Yahu ben Tayyip Bey'e bile düşman değilim. Ya sen bırak onu. Ben Tayyar Şafak'a bile bak falan filan ben onlara bile düşman değilim yahu.
Böyle bir şey söz konusu olamaz ki. Bunu unutun. Bu saçmalık hani nereden çıktı bilemiyorum. Enes Akıllı'ya gelelim. Enes Bey için şunu söyleyeyim. Anladığım kadarıyla genç birisi Enes Bey. Öyle tahmin ediyorum. Bir, bakın şöyle bir şey söyleyeyim sevgili arkadaşım. Bir daha yineliyorum. Atatürk'ün kendi sözü. Atatürk ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Nerede bu? Medeni Bilgiler kitabında. Bu kendi tanımı. Bak, şimdi çok açık. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, yani devleti kuran Türkiye halkına, Türkiye halkı ne demek? Türkiye halkı, Türkiye'deki halkların toplamı demek. Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Pomağı ve say sayabildiğin kadar 47 etnik kimlikten söz ediliyor. Bunu en iyi Atatürk'ün kendisi biliyor. Niye Türkiye halkı ifadesini kullanıyor biliyor musun? Çünkü biz bir imparatorluğun bakiyesiyiz. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Ama devamında ne diyor? Bir daha söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Bunu da daha sonra matematik bir formülle açıkladı. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene ne demek biliyor musun? Bir kesir çizgisi çiz, üstüne millet yaz, altına işte bu halklar. Burada alınacak, burada olumsuz hiçbir şey yok. Tam tersi Atatürk'ün kendisi, bu dahi adam bize yol gösteriyor. İkincisi bu Şerdil Dara ile ilgili olarak söylediğiniz, bak onunla ilgili.
Şerdil Dara mı? O da hoş değil.
Odabaşı soyadı. Şerdil Dara Odabaşı. Efendim bak şunu söyleyeyim Enes Bey size. Sizin taşıdığınız bu şu olumsuz tavrı aynısını ben de takındım. Bu Bostancı tarafında ismini vermeyeyim. Gerçi versem de olur. Bir balık lokantası adı Çatana. Cumhuriyet Halk Partililerin gittiği bir balık lokantasıdır. Sahibi de bir şey tedaviden geçiyor. Hasan kardeşime de bir kez daha şifa diliyorum Tanrı'dan. Orada bu konu başkanlık konuşuluyordu. Hemen bir adım öncesini söyleyeyim size Enes Bey. Halk TV'de aynen şunu söyledim. Dedim ki Kemal Bey, bu bir önceki Kadıköy Belediye Başkanımız vardı ya bizim. Aynen şunu söyledim. Dedim bak 10 tane namuslu, ahlaklı belediye başkanı sayarsanız birisi Kadıköy Belediye Başkanı'dır. 3 tane sayarsanız bütün Türkiye'de birisi Kadıköy Belediye Başkanı'dır yine. Niçin değiştiriyorsunuz siz bu ahlaklı, namuslu, zerre kadar rüşvete, paraya bulaşmayan bir adam? Banka nereden çıktı? Partinin kasasında bıraktığında benim bildiğim 134 milyon Türk lirası vardı. Bakın böyle bir adamdan söz ediyorum.
Şimdi ben bunu dile getirdim. O söylemiş olduğumuz balık lokantasındayım. Yanımda ışıklar içinde uyusun Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Şükrü Birant abimiz var. Yine Düzce Spor'un eskiden başkanlığını yapmış. Fenerbahçe'nin de işte kongre üyesi olan yine bir abimiz vardı. O da ışıklar içinde uyusun, hayatını maalesef işte bu korona sürelerinde kaybettiler. Gerçi Şükrü abi kalp krizinden kaybetti ama masada Yılmaz abimiz de var. Başkaları da var. Onun üzerine dedi ki Hamza Akif Çebi, Hasan dedi, söyle dedi Şerdil'e, hemen dedi atlasın gelsin, hocaya kendisini anlatsın. Hoca niye onun belediye başkanlık adaylığına karşı? Enes Bey 10 dakika, 15 dakika ya geçti ya geçmedi, Şerdil Bey geldi. Oturdu masaya. Dedim ki Şerdil Bey, bu sizlere anlattığım meseleyi anlattım. Niye karşı olduğumu söyleyeyim size. Bir dedim. Aykut Bey'den söz ettim. Böyle böyle ahlaklı, namuslu bir adam. Niye bunu söylüyor? Dedi ki sizinle aynı fikirdeyim. Bu konuda dedi hiçbir şekilde sizden ayrılmıyorum. Çok doğrusunuz. Bu bir. Ama dedi hocam size ben bir şey söyleyeyim. Rica edeceğim gidin belediyenin dedi otoparkına bakın. Oradaki otomobilleri görün. Markalarını falan görün. Size ne söylemek istediğimi anlayacaksınız. Peki dedim. Sonra gittim baktım orada bir hak verdim ona. Şimdi birinci mesele bu. Hani niye senin? İki dedim asıl karşı çıktığım meselelerden birisi şu. Senin Kadıköy'e belediye başkanlığın tam 2 yıl önceden belirlenmiş. Ayıp değil mi dedim bu. Durdu böyle. Sizi işte söylediğim kişilerin içinde dedi şerefim namusum üzerine yemin ediyorum ki bundan hiç bilgim yok ve benimle hiç böyle bir konuşma yapılmadı. Ha ben de daha sonra genel merkezden araştırma yaptım ki gerçekten Şerdil Bey haklı, doğru. Doğru, onun bilgisi yok ama onun adına evet konuşmalar yapılmış. Yani kısacası Kadıköy Belediye Başkanı'nın değiştirileceği konusu 2 yıl öncesinden zaten belirlenmiş. Bakın yani Nuhoğlu'nun değiştirileceği. O partinin kendi politikası dedim. Asıl şimdi gelelim en şiddetli karşı çıktığım. İşte sizin söylediğiniz o mesele Enes Bey. Neden dedim siz bu PKK terör örgütünün böyle lehinde olacak olan, yorumlanacak olan o tweet'i attınız, tweetleri attınız. Söylediği şey şu. Dedi ki bir kere yanlış anlaşıldım. Dedim siz avukatsınız, hukukçusunuz, yazı ortada. Tamam, yazıya çıplak baktığın zaman doğru, o okumada yanlış anlaşılabilir. Bakın dedi, hiçbir zaman bu onayladığım bir mesele değil. Yani PKK terör örgütü meselesi. Üstelik dedi siz tarihi de çok iyi biliyorsunuz. Benim dedemin de yani bu milli mücadelede yer alan birisi olduğunu ve ben o aileden, o sülaleden geliyorum. O torunum ve Atatürk'ün yani Mustafa Kemal Paşa'nın meclisinde olan da birisi. Ama dedim bak seni takip ediyor bu.
Senin arkandan seni gölge gibi takip ediyor. Ha, bak ondan sonraki süreçte dedim izleyeceğiz. İşte Enes Bey, Şerdil Bey'le aynen tekrar söylüyorum. Bak karşı çıktığımı ifade ettim. Sizin söylediğinizi kendisine sordum o masada. Ben ne yapayım şimdi? Oradan gelen yanıtı da böyle olduktan sonra inanacaksınız. Ondan sonra seçildiği günden bugüne kadar da hiç yakasını bırakmadım. Hep izledim. Ne oluyor bu yönde bak. Bugüne kadar toplu iğnenin başı kadar bir falso yapmadı. Ha, bundan sonraki süreci bilmiyorum. Bak bilmiyorum. Ha, daha sonrasını konuşuruz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlık meselesini Ekrem Bey yol yürümeyecekse etmeyecekse bakalım, gördüğünüz gibi köprülerin altından çok sular akıyor. Efendim yani bu yanıt işte yaşına yanım bu üç şeyde efendim mesaja bir yanıt vermemi istedi benden. Bunları yanıt verdim. O işte söyler, ben yanıt veririm efendim. Hoşça kalın.